Herkese merhabalar, Kader Çavga ben. Umarım iyisinizdir. Bu videomda size geçen hafta yaptığım kitap alışverişlerini göstermek istiyorum. İzlemek isteyenlere şimdiden iyi seyirler. Normalde kitap alışverişlerimi B K M kitaptan yapıyorum. Fakat az sonra göstereceğim alışveriş içeriğindeki bir kitaptaki fiyat farklılığı nedeniyle bu defa alışverişimi Egamba'dan yaptım. E, bu kolyeyi özellikle boşaltmadım. E, kutuyu atmamamın bir nedeni şu. Kolyeyi açtığımda şöyle bir görüntüyle karşılaştım. Bakın görüyor musunuz ne kadar özenle paketlenmiş. Şunu açtığımda da yine şöyle yan tarafından yine kitapların sabitlendiğini fark ettim. Bu bence çok özel bir şey, çok da güzel bir şey. Çünkü bu Egamba'nın müşterilerine ve kitaplara verdiği özeni gösteriyor. E, paketlemeye çok önem veriyorum. Çünkü neticede belli bir meblağ ödeyip bu kitaplara sahip oluyoruz. Bazı alışverişlerimde mevsimsel koşullarla alakalı olarak ve böyle güzel paketlerin olmaması nedeniyle kitapların yıprandığını görünce iade süreçleri başlatılınca çok üzülüyordum. Bu şekilde paketlemeyi aynı şekilde Amazon Kitap da yapıyor. Ee, onların paketlemelerinden de çok memnunum. Egamba'dan da bu anlamda çok memnun kaldığımı belirtmek isterim. Şimdi isterseniz kitap alışverişinin içeriğine başlayalım. Alışverişin birinci kitabı benim bu seneki favorim olan Klasik Kadınlar serisinin kitaplarından bir tanesi. Başlamadan önce bir yanlışlığımı düzeltmek isterim. Bundan iki video önce Klasik Kadınlar serisinden bahsederken kitapların yazarlarının hepsinin kadın olduğunu söylemiştim. Gustave Flaubert'ü görünce burada yanlış anlama yaptığımı fark ettim. Çünkü daha sonra da baktım e, basın bültenine, yani hani Gustave Flaubert erkek yazar nasıl olur diye kolyeyi açar açmaz zaten küçük bir şok yaşadım. Ben konuyu yanlış anlamışım. Burada bunu düzeltmek isterim. Basın açıklamasında da e, seriyle ilgili şöyle bir açıklama vardı. Toplumların kadına bakış açılarını değiştiren sekiz karakterin anlatıldığı bir seri olarak anlatılmıştı. Burada ben bir yanlışlık yapmışım. Madame Bovary'yi yedi sene önce okumuştum. Fakat tekrar okumak istedim. Dediğim gibi klasikleri her dönemde okuduğumda aldığım hazlar ayrı ayrı oluyor. Madame Bovary de bu anlamda benim bu seriden dördüncü kitabım. Bu ayın içine yetiştirebilir miyim bilmiyorum ama bu serinin parçalarını ufak ufak toplayıp bu senenin sonuna kadar bu seriyi bitirmekle ilgili fikirlerim var. Bakalım bu yeni okuma serüvenimde yeniden beni neler bekliyor? Bakalım göreceğiz.
Bu alışverişin ikinci kitabı Küçük Şeylerin Tanrısı. Küçük Şeylerin Tanrısı kitabını değerlendirdiğimde şöyle bir şey fark ettim. Ben neredeyse hiç Hint edebiyatına ait bir eser okumamışım. Salman Rushdie'yi burada saymalı mıyız bilmiyorum. Salman Rushdie Hint aslında Britanyalı yazar olarak geçiyor. O yazardan üç tane kitap okumuştum ama dediğim gibi benim okuma serüvenimde Hint yazarlarla ilgili çok büyük eksiklikler var. Ya da belki de dünyada yazarların ya da kitapların trendi biraz daha batıya kaymış durumda. Ama hani mesela Doğu Asya literatürü çok kuvvetliyken ya Hintli yazarları ben fazla okumamış olabilirim ya da çok fazla Hintli yazar karşıma çıkmamış olabilir. Bu kitabın alışverişini yaparken bunu fark ettim. Biz bu kitabı yazarıyla okuyanlar grubuyla beraber okuyacağız. Bu senenin içerisinde okuyacağız. Defne Suman'la geçtiğimiz hafta yaptığımız bir toplantı vardı. O toplantıda Defne Hanım bize kitabı nasıl okumamız gerektiğiyle ilgili bir yol haritası aktardı. Onunla da ilgili benim şöyle yedi sayfalık notlarım vardı. Toplantıyı can kulağıyla dinledim. Biliyorsunuzdur Hint kültürü çok daha başka bir kültür ve bu kültüre ait sistemler de biraz daha başka. Bunları yorumlamayla ilgili Defne Hanım bize harika bir kılavuzluk yaptı. Bu haftanın içerisinde tekrar kitapla ilgili toplanacağız. Ayın sonunda tekrar kitabı Defne Hanım'la beraber yorumlayacağımız keyifli bir toplantının bizi bekleyeceğini düşünüyorum. Bakalım Küçük Şeylerin Tanrısı'nda neler bulacağım, neler okuyacağım. Bu alışverişin üçüncü kitabı Badem. Badem Kore literatürüne ait bir kitap. Ben daha önce Kore literatüründen iki tane kitap okumuştum. Bir tanesi Vejeteryan, bir tanesi de Çocuk Geliyordu. Ben Badem'in bir genç yetişkin kitabı olduğunu düşünüyorum. Biz bu kitabı dokuz kişilik bir okuma kulübümüz var. Onunla beraber Nisan ayı kitabı olarak planladık. E, konusuna da çok hakim değilim ama bu kitapla ilgili Instagram'da takip ettiğim, çok kaliteli bulduğum e, profiller var. Orada bu kitapla ilgili e, güzel değerlendirmeler vardı. Bin Kitap uygulamasından da e, olumlu puanları olduğunu gördüm. Bu defa Kore Edebiyatı bizi alacak, nereye götürecek? Bu kitapla da ilgili heyecanım büyük. Bunu da söyleyeyim. Zaten bu kitap nedeniyle Egamba'dan alışveriş yaptım. Bu kitapta B K M'nin fiyatıyla Egamba'daki kitap fiyatı arasında kaç? on üç lira ya da on üç buçuk liralık bir fark vardı. Burada zaten Küçük Şeylerin Tanrısı'nı da o dönem B K M'den bulamadığım için Badem'in vasıtasıyla Egamba'dan alışveriş yapmış gibi oldum. Bu kargonun bir diğer kitabı da Çehov'dan Bozkır Bir Yolculuk Hikayesi. Bu kitabı da çok kıymetli kulübüm İzmir Kitap Kulübü ile beraber okuyacağız. Ayın sonunda yorumlayacağız.
Ben Rus edebiyatına ait kitapları çok seviyorum. Yazarları ayrı bir seviyorum. E, Çehov'dan birçok eser okudum ama bu hikayeyi, bu kitabı okuma fırsatım olmamıştı. Kulüp vasıtasıyla bu kitabı da okuyacağım. Ayın sonunda da bu kitabı yorumlayacağımız toplantılar yapacağız. Bakalım üyeler beğenecekler mi? Ben çok beğeneceğimi düşünüyorum. Yani Ruslar ne yazsa ben zaten okurum. Fanatik bir Rus edebiyata hayranıyım. Bakalım bu kitapta nasıl bir yolculuğa çıkacağız. Şimdiden çok heyecanlıyım. Zaten bu çok ince bir kitap. Ben bunu bir günde okurum. yüz on üç sayfalık bir kitapmış. Bakalım beni neler bekliyor. Enganba alışverişimin son kitabı da Düşüş kitabı. Düşüş kitabı İskandinav Edebiyatı'na ait. İskandinav Edebiyatı'nın da ülkemizde çokça duyulmaya ve okunmaya başladığını fark ediyorum. Fakat ben bu yazarı ilk kez okuyacağım. Norveç Edebiyatı'na ait bir eser. Norveç'te yalnız ve boşanmış bir adamın hikayesidir diye de değerlendirmelerini okudum. Ben İskandinav Edebiyatı'nın beni şaşırtmayacağını düşünüyorum. Diyorum ya, onların o yalnızlıkları, o buhranlı ruh halleri bana çok iyi geliyor. Bakalım bu kitapta beni neler bekliyor. Şimdi Migros'tan yaptığım bir alışveriş var, ona geçelim. Bilenleriniz biliyordur, Migros her sene Kadınlar Günü'nde Dünya Kadınlar Günü'ne özel kitaplarda yüzde kırklık bir indirim yapıyor. Ben bunu Instagram'da bir arkadaşımın paylaşımında duydum ve hemen bunun üzerine Migros'a gittim. Başka bir alışverişlerim de vardı. Bir de sabit fikrimi Migros'tan alacaktım. O yüzden Migros'a gittiğimde kitap standında neredeyse çok fazla kitabın kalmadığını gördüm. İnsanların bu anlamda yarattığı talep de aslında hoşuma gitti. Bu alışverişten iki tane kitap aldım. Önce şundan bahsedeyim. Ben Ferzan Özpetek okumalarımı çok severim. Çünkü Ferzan Özpetek'in yönetmen yönü ve e, yazarlığı arasında kurduğu bağlantılar kitaplarına ayrı bir keyif katıyor. Bir İstanbul Kırmızısı'nda ben bunu fark etmiştim. O kitabı okurken adeta bir sinema filmi izliyormuşum gibime gelmişti. E, bu da bana müthiş keyif vermişti. Bir Nefes Gibi ile ilgili de çok güzel değerlendirmeler okudum. Bu kitap nasıl ilerleyecek, nasıl gidecek bilmiyorum ama beni şaşırtmayacağını düşünüyorum. Bu da yüz elli sekiz sayfalık bir kitapmış. Bunu da tahminimce bir, bir buçuk günde okurum. Ortalama yüz sayfa kadar okuyorum bir günde. Hasta değilsem, çok yorgun değilsem, normal bir günümse eminim bu kitap da beni şaşırtmayacaktır. Şimdi bu alışverişin ikinci kitabında bir, bayağı bir kararsız kaldım. Bunun nedeni de Virginia Woolf'un çok kıymetli bir yazar olması ve bilinç akışı tekniğini ilk defa bu kitabında kullanması. missus Dalloway, bilinç akışı tekniğinin edebiyattaki ilk örneklerinden bir tanesi. Şimdi İngiliz edebiyatını kıymetli çevirmenlerden okumanın önemi çok büyük. Bu kitabın çevirmeni Merve Solmaz hanımefendiymiş. Ben Merve Solmaz'ın çevirdiği herhangi bir kitap daha önce okumamıştım. Siz de biliyorsunuz Başarılı kitapların arkasında başarılı çeviriler yatıyor. Özellikle Virginia Woolf gibi bu anlamda biraz daha keskin sırtlarda gezen yazarların çevirilerinin biraz daha özenli olması gerektiğini düşünüyorum. Ben aslında Olimpos kitaptan da herhangi bir kitap almışlığım yok ama belki kapak çok çekici gelmiş olabilir bana ya da Woolf'tan okumadığım bir eser olduğu için bu yüzde kırkın cazibesine kapılıp hemen bu kitabı almış olabilirim. Ama aslında biraz pişmanım. Geri versem mi vermesem mi, böyle bir arada kalmış durumdayım. Dediğim gibi çeviri benim için çok önemli bir konu. Belki şöyle yaparım, bu kitabı okurum. Daha sonra bir de İş Bankası çevirisiyle okurum. İkisini kıyaslarım, bakalım karşıma neler çıkacak. Bu kitap da iki yüz otuz altı sayfalık bir kitap. Bakalım burada da beni nasıl bir serüven bekliyor. Migros alışverişimden sonra geçen ayın sonunda yaptığım bir alışveriş vardı. İki kitaptan oluşan bir alışveriş. Onu da size mutlaka göstermek istiyorum. Bu alışverişin birinci kitabı Kemal Varol Hav. Ben Kemal Varol okumayı çok seviyorum. Bence Türk Edebiyat dünyasının en kıymetli modern yazarlarından bir tanesi. E, Hav benim okuma roman formunda kitaplarından bir tanesiydi. Hav'ı okudum, Instagram'da da yorumladım. Aslında Tekeşenliği bu alışverişin starı sayılabilecek bir kitap. Uzun zamandır listemde olan bu kitabı bu ayın sonuna doğru yine bir okuma grubuyla beraber okuyacağız. Bu kitap neden bu kadar özel? Çünkü bu kitapta otuz bir yıllık bir diktatörlüğün hikayesi anlatılıyor. Bu diktatörlük elli bin kişinin ölümüne yol açmış. Çok vahşice ölümler bunlar ve demokrasiyi çok fazla geriye götüren bir süreç. otuz bir yıl çok uzun bir süre bir ülkenin diktatörlükle yönetilmesi için. Usta yazarın kaleminden bunu okumanın keyfinin çok başka olacağını düşünüyorum. Zaten yazar iki bin onda Nobel Edebiyat Ödülünü almış bir yazar. Daha önce ben yazardan Üvey Anne övgü kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim. Teke Şenliği'ni de büyük bir merakla okuyacağım zamanı bekliyorum. İki tane de dergi alışverişi yaptım. Onları gösterip videoyu bitirmek isterim. Bunlardan bir tanesi Masa Dergi. Ben zaten her ay Masa Dergi mutlaka satın alırım. Aşık Veysel sayısını gördüğümde de satın almadan olmazdı. İçinde Beyhan Budak'ın çok güzel bir yazısı var. Daha sonra Gürgen Öz'ün yazısı var. Hakan Akdoğan'ın yazısı var. Şöyle göstermek isterim içindekiler bölümünü. Zaten Aşık Veysel tek başına hepsine yeter. Bu ay satın almadan olmazdı bu dergi. Sabit Fikir biliyorsunuz benim kalbimin starı, en sevdiğim dergilerden bir tanesi. Bu ay da yine e, Psikolojide Edebiyatın Ayak İzleri diye bir dosya var. Yine Beyhan Budak hazırlamış. E, beni çok verimli bir okumanın beklediğini düşünüyorum. E, Sabit Fikir'in dosyaları çok özenli ve detaylı olarak hazırlanıyor. Şöyle orta sayfasında da yine konuyla ilgili şeyler var. Şöyle bir açsam göstereceğim aslında da.
Orta sayfasında da gene konuyla ilgili kitap önerileri var. Bu da çok güzel bir harita okurlar için. Sabit Fikir'i de bu ay doya doya içime sindire sindire okuyacağımdan eminim. Benim bu alışverişle ilgili söylemek istediklerim bu kadar. E, aralarında okuduklarınız varsa bana yazın. E, beraber sizin de fikirlerinizi duymayı kitaplar hakkında çok isterim. Kendinize çok iyi bakın. Yine bir videoda görüşmek üzere. Mutlu günler.